Evet dostlar, bugün neredeyiz? Bugün e, İnceburun Fener'e geldik. E, kamerayı ön tarafa alıyorum. Sizler için Sinop İnceburun Fener'e geldik. Yani İnceburun'a kadar geldik. Sizler için çekim yapıyoruz. Evet, Ayancık Güncel Haber'den herkese selamlar, saygılar olsun. Lütfen e, videomuzu da paylaşın. Burada gözlüklü birisi var. Bu kim ya? Evet, meşhur Fener bu. İnceburun, Sinop e, Akliman tarafında İnceburun, yani Sinop'un burnu. E, Fener burada böyle muazzam bir şey, rüzgar derseniz öyle. Herkes buraları ziyaret ediyor. E, biz de geldik böyle. Bugün sizler için burada bir fotoğraf çekip güzel bir yayın olsun dedik. Evet, dediğim gibi neredeyiz? Sinop İnceburun Fener'in yanındayız. Herkes böyle gelmiş, fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Biz de geldik sizler için seyir teraslarına. Evet, bu arada videomuzu da lütfen paylaşın. Ayancık Güncel Haber Sinop F M'de canlı yayındasınız. E, lütfen Ayancık Güncel Haber YouTube sayfamızı, Instagram ve e, Twitter sayfalarımızda beğenin arkadaşlar. Bu videolarımız e, YouTube sayfamızda da yayınlanacak. Evet, dediğim gibi burası Sinop İnceburun. Vay vay vay. Sizler için görüntülüyoruz. Evet. Fenerimiz burada.